Al kıranın kolunu.
Ben.
Çok tatlılaşmış.
Ecü doyana gideydi.
Nerede hanım?
Kuş Ali.
Koy sonra.
Biraz daha yukarı çık.
Ali gel diyor, ye ye, ne diyor çekmeyin? Çocuğun baralaşıtan ulaşır.
Biz bir defa geldik yine ülke.
Bugün.
Bugün. Geçen gün Bektaş abiyle geldik, hırsızlık yaptık.
Bak kamera çekiliyor bak kıran görünür ha.
Aha o daldı iyice bak.
Ha.
Tamam.
Emine diye götür göster.
Ali, Ayşe.
Dalı herhalde sen kıracaksın.
Babam Emine zarar.
Ben mi?
Hı.
Çek sağ çek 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 çek.
Şu da Özlem mi çıkan? He.
Benim.
Zeynep ya.
Hadi lan bunlar nereye gitti?
Ali işte diyorum ki imanım ben oradan gitsin.
Hop millet.
Onlar dağıldı.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Ali abi almıyor musun sen?
Al Ali.
Ya ben alırım alırım.
Al.
Al. Kuşlar yemiş kız hep.
Aha kız, aha kız.
Bu epeyden oldu ya.
Başlamış.
Ondan. Asena kır şunu.
Aa şu da kırılmazmış ya.
Dur dur kırılmaz.
Hani ki bacım niye?
Kırılıyormuş şimdi.
Onlar şöyle ben nereye basayım?
Aha.
Aa şunu da.
Basma.
Onlar bizi ekti.
Sen ben de senin.
Hmm.
Niye? Onlar da öbür ağaçlara gittiler.
Öbür ağaca gitmişler.
Şunu salla Zeynep.
<laughs>
Dalını kırmayın.
Aa Zeynep.
Abiş ya ulaşmaya çalışıyor geri doğru değil.
Ha.
Al al abi.
Çocuklar var, sallayamam.
Aa ağaçtan ağaçtan.
Tamam tamam.
Geliyor. Seni.
Manyak.
Ebru çekil oradan bakayım.
Versene ona çok elindeki şey.
Yükseğe çıkacağım
Aa.
Çok ona çok.
ben, çekil.
Alper mi?
Aha.
Erkan hangisi o? Alper al kız.
Ya bir çekilsene bize ya.
Ali gel gel.
Ya ben tamam yiyorum ülke.
Dikkat edin oğlum düşmeyin.
Ne gel gel.
Ben kim? Sen kim?
O bizi çekiyor.
Biz ona kirazı veririz.
Ben kim? Sen kim?
Alper!
Al kızım. Aha.
Ali abi.
Alper düşecek.
Alper düşün!
Tamam tamam ben daha yemiyorum. Ben yemiyorum tamam.
Al sen bana çek değil bulanın.
Alper.
E etmeyeceksin sen de getirdik.
He ben çekeyim. Ayşe şunları ver.
Verdik kız.
Oha oha büyük ağaç desen yesene, ben hep
Sen ye sen ye verdik Ali abiye.
Yemiyorum dedi kız.
en üstte çıkardım, bunlar altta kalırdı ya.
Ey ver öyleyse ben biraz.
Geri kirazını.
Bu çocuk bebek gibi bir yer.
Ama güzel olmuş değil mi?
Ha tatlanmış iyice.
Kaçılın ya.
Aha.
Biz geldiğimizde böyle tatlı değildi.
Başka bir yere git.
Sabahına.
Hı. Var mı ki?
Sabahtan şimdiye kadar.
Sabah değil. Geçen gün siz gidiyorsunuz da. Bağa gidin dedin.
Arkadaşlar ben yüksekteyim.
Biz de Bektaş abiyle geldik.
Hadi lan.
Hiç tadı yoktu.
He he o zaman zaten olmuşlardı biz topladıydık.
Tamam düşersen var ya.
Alper düşen düşen.
Yavrum düşen düşen.
Alper bu yanaya gelme.
Belki.
Düşmek kim ya?
Fazla yemiyorum zaten yeter. Karnım ağrıyor zaten benim.
Alper bu yanaya gelme.
Aa şunu.